Aylık abonelik mesela dizi portallarında, müzik portallarında kullanıcılar belli bir miktar ödeyip aylık olarak bütün her şeyi dinleyebiliyorlar, izleyebiliyorlar gibi. Aynı şey bizim sitede de geçerli. Bütün eğitimler, yani burada gördüğünüz kurslar bölümündeki tüm kurslar açılıyor. Bu aylık abonelik peki kimin için? İlk olarak e, RenderMentor ilk defa görenler, bu nedir, nasıl eğitim veriyor, bunu bir deneyeyim gibi yaklaşımlarda bulunanlar için başlayabiliyor olay. Ondan sonra beğenirlerse eğer ya aboneliklerini devam ettiriyorlar ya da yıllık abonelik ile daha uzun vadeli bir eğitime geçiyorlar. Ee, başka mesela diyelim V-Ray for SketchUp'ta veya SketchUp kullanıp da V-Ray for SketchUp render alanlarda ufak bir e, nasıl diyeyim, bir sorunu çözmek istiyor kullanıcı. Bunu da en fazla bir ya da iki ayda bir sürü eğitimlere ucundan bakarak veya full izleyerek bu hatasını e, belirleyip bu sorunu çözüyor. Aylık abonelik bunun için ve hiçbir şekilde e, devam etmek size bağlı. Asla otomatik olarak çekim yapmıyor RenderMentor. Bunu da söyleyeyim. Normalde birçok site otomatik olarak çekim yapar. Hatta kullanıcı sözleşmelerinde bunu siz görmezsiniz. Orada onay veriyorum dersiniz ve bu çekim işlemine onay vermiş olursunuz. Ama benim sitemde böyle bir şey yok. Aylık aboneniz bitince eğitimler duruyor. Devam edip etmemek sizin kontrolünüzde oluyor. Bir de yıllık abonelik var. Bu da daha uzun vadede eğitim düşünenler için. Nedir bunlar? Mesela SketchUp'a yeni başladınız diyelim. Veya V-Ray'e yeni başladınız diyelim. V-Ray for SketchUp'a. Bu bir ve iki ayda çözülecek bir şey değil. Bunu öneren siteler de vardır. Bir ayda çözeriz, iki ayda müthiştir. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. İnsanları kandırmayın, saçma sapan vaatler vermeyin. Bunun bir zamana yayılması lazım. Buna zaman ayırmak lazım. Eğer öyle bir şey olsaydı Mimarlık Fakültesini dört ayda bitirdiniz. Böyle bir şey yok üç D dünyasında. Başka mesleklerde var mı bilmiyorum. Yıllık abonelikte uzun vadede bir eğitim arayan insanlar için, kullanıcılar için yine her şekilde olduğu gibi bütün eğitimler açılıyor. Aylık abonelikte olduğu gibi yıllık abonelikte de üyelik süre, sürenizce ben yeni bir eğitim eklersem otomatik olarak bu kullanıcı hesabınıza tanımlanıyor. Ve yine her şeyde olduğu gibi destekte, aylık abonelikte olduğu gibi yıllık abonelikte de video altındaki soru cevaplardan veya WhatsApp destek hattından direkt bize ulaşıyorsunuz, sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bir de RenderMentor ilk kurulduğu zaman e, aylık ve yıllık paketler yoktu. Ne vardı? Klasik olarak kalıcı kurs vardı. Direkt kursa tıklayıp satın alabiliyordun. Sepete ekleme gibi şeklinde satın almalar yapabiliyor. Bunu kaldırmıştık biz aylık abonelikte.
Geldiğinde daha sonra tekrardan kullanıcı isteklerine bakarak geri getirdik. Fakat site üzerinden satın alınmıyor. Şöyle yapılıyor. Direkt E F T havale yöntemiyle bizim tarafımızdan admin paneli üzerinden sizin kalıcı kursunuzu direkt olarak hesabınıza tanımlıyoruz. Peki bunların fiyatları nerede yazıyor? Aylık abonelik ve yıllık ve paketler olarak bakabilirsiniz. Şurada kurslar bölümünde bunları zaten görebilirsiniz. Üyelik satın al kısmında paketler görünüyor. Kalıcı kurslar ise bazı kursların altında hemen şurada kurs açıklamasında görünecektir. Bazılarında da görünmeyecektir. Örnek olarak Stable Diffusion yapay zeka eğitimi. Çünkü kurs hala devam ediyor kayıtları. Kaydı devam eden veya eksik olan kursları direkt kalıcı olarak satışa koymuyorum. Bittikten sonra satışa koyuyorum. Bu şekilde de satın alabilirsiniz. Kalıcı kurs paketleri var bir de. Zaten aylık paket, yıllık paket bunlardan bir tanesiydi. Bunun dışında bazı best of paketler gibi şeyler yaptık. En çok tercih edilen eğitimleri ekledik. Ve e, aynı zamanda bu alttaki Silver, Gold üyeliklerde paket olarak düşünebilirsiniz. Only Light serisi, sadece ışığa özel olan Only Light serisi de bir paket olarak ekledik. Başka Silver üyelik. Bu RenderMentor ilk çıktığında kurumsal paket miydi, bireysel kurumsal öyle bir şey yapmıştım. Bunun aslında aynısı. Yani Silver üyelikte şu anda sitede var olan tüm eğitimleri, an itibariyle var olan tüm eğitimleri kalıcı olarak hesabınıza tanımlamış oluyorsunuz Silver üyelikte. Yeni çıkan eğitimler ise buna eklenmiyor. Eğer yine V-Ray for SketchUp veya SketchUp kullanıp da e, ileri vadede bir eğitim düşünmek istiyorsa ve zamanınız yoksa, mesela aylık ayrım bir zamanı var, e, senenin bir zamanı var ama burada kalıcı olarak hesabınızda kalıyor. İstediğiniz zaman bu kurslara girip izleyebiliyorsunuz. Silver üyelik bunun için. Bir altındaki ise Gold üyelik. Bu da bütün RenderMentor eğitimleri ve yeni çıkan eğitimler de dahil olmak üzere bir paket. Satın aldığınızda şu an teklif olarak alınız yazdım. Çünkü sistemde bir sorun var. Belli bir birim ekleyemiyorum sisteme. Yani atıyorum beş, bir beşli bir birim fiyat yazamıyorum. Şu an onu düzeltmek üzereyiz. O yüzden de fiyatlar yazacak burada. O yüzden böyle teklif alınız koydum açıklama olarak. Bunların fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Gold üyelik de böyle bir şey. Tek bir ödemeyle bütün RenderMentor eğitimleri ve yeni gelecek olan RenderMentor eğitimleri hesabınızda otomatik olarak tanımlanıyor. Yine diğer destekte hiçbir sorun yok. Aynı şekilde destekte alıyorsunuz.
Kurumsal üyelik ise şirketlere özel bir şey. Bu yukarıda gördüğünüz gold olur, silver olur, senelik paket olur. Bunlarla ilgili diyelim ki işverensiniz ve ekibinize bir eğitim aldırmak istiyorsunuz. SketchUp olur, V-Ray olur. Bunlarla ilgili beş kişiye kadar bu paketlerle ilgili indirimli olarak size bir teklif sunuyoruz. Örnek olarak atıyorum senelik üyeliğin fiyatı altı bin lira civarı şu an. Eğer beş kişilik bir teklif alacaksanız bu altı bin lira olmuyor. Daha düşük bir fiyattan teklif alıyorsunuz. Bu şekilde daha uygun bir fiyata geliyor. Ve yine destek de mevcut. Hatta kurumsal üyelikte bir fikrim var. E, aylık olarak e, bir değerlendirme amaçlı ofis neredeydi ben devraldığımda eğitimi, benim eğitimlerimden sonra bir ay sonra, iki ay sonra nerede diye bir e, Zoom toplantısı falan düşünüyorum. Fakat şunu yazmadım oraya. Böyle bir şey var. Kontrol etmek amaçlı. Çünkü pilot ofislerle bu denendi. Örnek olarak e, geçmişte yer alan, satın alan müşterilerimden e, ismi tam hatırlayamayacağım, Mehmet Bey olabilir. beş kişiye eğitim aldı. Bu beş kişiden e, üçü belli bir noktaya geldi. beşinin de belli bir noktaya gelmesi biraz zor olabiliyor. İş yükü olabilir, başka bir şey olabilir, başka nedenler olabilir ama beş kişiden üç eleman da başarı sağladı diyebilirim. Ve bunun da önemini şöyle söyleyeyim. Mesai saatleri içerisinde kendinize paketi alırsanız eğer, mesai saatleri içerisinde bir eğitim saati ayarlayın. Atıyorum sabah on ile on bir arası. Öğleden sonra dört ile beş arası. Bir saatlik süre, bu gün içerisindeki toplamdaki saatlik süre içerisinde eğitimleri açsın öğrenci, çalışanlarınız ve oradan izlesinler. Artı zaten kullanıcı hesaplarının tanımlı olduğu için belli bir saati de olmadığı için istediği zaman da bakabilirler. Evden de bakar, dışarıda laptopunu açıp da bakar, eğitimini öyle de sürdürebilir. Şu an için bunları diyebilirim. Paketlerle ilgili e, ve aylık ve yıllık paketlerle ilgili bunları diyebilirim. E, tabii sorularınız olursa direkt buradan sıkça sorulan sorular kısmına bakabilirsiniz. Burada birçok soruya cevap vermeye çalışıyorum. E, eğer yoksa burada soru, direkt WhatsApp'tan direkt bize ulaşın arkadaşlar. Paketlerle ilgili soruları, eğitimlerle ilgili soruları direkt olarak, canlı olarak bizden dinleyebilirsiniz. Hatta direkt bunu hattı arayabilirsiniz ki bu işlem daha hızlı olacaktır sizi anlamamız adına. Çünkü kimin ne istediğini tam olarak bilemiyorum. Kimisi SketchUp'ta belli bir noktaya geldim diyor. Fakat e, gelmediğini görüyorum. V-Ray'e geçmek istiyor. Çünkü dosyaları incelediğimde bazı hatalar görüyorum. O yüzden bunları bilmeliyim ki size daha iyi eğitim konusunda yönlendirme yapabileyim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi herhangi bir eğitimle ilgili sorunuz olursa lütfen aramaktan çekinmeyin. Sevgiler.